Ezgi'nin Facebook, Instagram ve Twitter uygulamalarındaki takipçilerinden kadın ve erkek sayılarının tüm kişiler içindeki oranını gösteren tablo aşağıda verilmiş. Buna 3x diyelim. Bunun sayısına 5y, bunun sayısına da 4z. Burası x olur, burası 2x. 5'e bölü 2 ile çarparsak burası 4y olur, burası y. 4'e bölü 3 ile çarparsak bu 3z, bu da z olarak bulunur ki. Şimdi Twitter'daki kadın takipçilerin sayısı Instagram'daki erkek takipçiler sayısına eşitmiş. Şimdi Instagram'daki erkek takipçi sayısı şurasına 2y diyoruz. Şurası o zaman 3y kalıyor. 5'te 2'si çünkü. 3z eşittir 2y olarak buluruz. Bu bir. Diğer taraftan Instagram'daki kadın takipçi sayısı 3y'dir. 3y eşittir Facebook'taki erkek takipçi sayısına, yani 2x'e eşitse şunu 3, burayı da 2 ile çarptığımızda 9z eşittir 6y, o da eşittir 4x olarak bulunur ki bunların ekoku 72k olarak yazarsak z buradan 8k, y buradan 12k, x de buradan 18k olarak bulunur. 4z bunu 4 ile çarparsak 32k olur. 5y bunu 5 ile çarparsak 60k olur. 3x bunu 3 ile çarparsak 54k olur ki toplam 114, 92, 54 daha 146k yapar bunların toplamı. Evet, şimdi bu ifade 714.000'e eşitmiş. Bu bilgiler ışığında bizden 4z isteniyor. Yani şunu 4 ile çarptığımızda 32k isteniyor. O zaman bu ifadeyi oranladığımızda şu soru işaretini 192.000 olarak buluruz ki doğru seçenektedir.